Üniversitelerin açılmasına çok az bir süre kala öğrenciler Aydın'a tekrardan dönmeye başladı. Peki bu dönüş esnafı nasıl etkiledi?
Ben Yalçın, yirmi beş yıllık döner ustasıyım. Doğma büyüme Aydınlıyım. Yani yirmi beş yıldır bu sektördeyim yani. Tabii yazın öğrenci burada kalmıyor tabii. Hani herkesin işi düşüyor ister istemez. Öğrenci dönüşlerinde daha farklı oluyor tabii. Aydın piyasası maalesef şu an böyle yani. Öğrenci geldiğinde biraz daha aktif oluyoruz yani. Esnaf olarak, genel olarak. Şu an durgun tabii. Bir hafta sonra inşallah oturacak rayına. Biz öğrenciye hitap ettiğimiz için yani çok aile şeyimiz yok yani. Daha doğrusu restoran tarzı hariç de yani. Genelde öğrenci oluyor yani. Böyle fast food yerlerde. Bizim işimiz öğrenci yani. Bu öğrenci kitlesi olduğu yer, bölge olduğu için öğrenciye hitap ediyoruz yani.
Ben Ümran Alagöz, on sekiz yaşındayım. Babamlarla beraber yapıyorum bu işi. Küçüklüğümden beridir bu sektördeyim. Ailem bana e, pazarlama yapmayı, işte alım satım yapmayı hepsini öğrettiler. Ben de işte babamla beraber e, bu dükkanı işletiyorum. Babam aynı zamanda pazarcılık yapıyor. Şöyle, üniversiteliler yazın evlerine gittiği için bu cadde üstünde de bir durgunluk oluyor. Yaz sıcağında insanlar Aydın'da dışarıya çıkmak istemiyorlar. Kışın da Doğugazi hareketli oluyor. Öğrencilerimiz hep dışarıda oluyor. İşte burası daha çok kafeler sokağı olduğu için ve üniversiteye yakın olduğu için işlek oluyor, güzel oluyor. Yağmurlu günlerde bazen müşterilerimiz az oluyor. Onun dışında yine öğrencilerimiz sayesinde Doğugazi ayakta kalıyor.
E, ismim Neslihan. E, yaklaşık üç ay kadar oldu işletmeyi açalı. E, Sutensar'da oturuyorum. Böyle bir yer, bir işletme istiyordum aslında. E, sonra buranın öğrenci merkezli bir yer, kalabalık bir cadde olduğunu e, öğrendim, araştırdım. Sonra da böyle bir işletme açma fikri geldi. E, henüz öğrenciler yeni yeni gelmeye başlıyor ama e, umarım daha güzel olacak.
İsmim Şenol Şen. yedi yıldır burayı işletiyoruz. Öğrenciler gittiğinde gözle görülür böyle ciddi bir düşüş oluyor bizim işlerimizde. Yani komple esnaflar olarak. E, tabii şimdi gelmeye başladılar yavaş yavaş. E, daha iyi olacağını, işlerin daha iyi gideceğini düşünüyoruz. İnşallah da öyle olur. <laughs> E, böyle yani dört gözle bekliyoruz artık öğrencilerin gelmesini. Çünkü bu bölge öğrenciye yönelik bir bölge. Genelde bir artı bir yurtlar olduğu için e, yani bizim kendi Aydın halkımız çok fazla yoğun değil bu bölgede. Öğrenciye yönelik daha çok. Onların gelmesini bekliyoruz.
Yani yazın sıcaktan da ziyade şey, karınca bile geçmiyor yoldan o kadar. Bomboş olur, öğrenci olmaz. Yani esnafın genelde kurulu düzeninde yüzde doksanı şey öğrenci üzerinden dönüyor anladığım kadarıyla. İzmir'e dört yıl önce geldim ben İzmir'den buraya. dokuz ay bir yoğunluk olur. Ondan sonra bir boşluk. Mayıs son dedi mi biter burada iş. Okul açılınca işte aşağıda kafeler var, gece kulüpleri var. Ee, bir yoğunluk başlıyor. Çevre ilçelerden de geliyorlar. Ee, merkezi bir yer olduğu için muhtemelen burası. Akşam beşten altıdan sonra bir yoğunluk olur. Sabah üçe dörde kadar açık mekanlar bulabilirsiniz burada. Ee, çok erken saatte de pek kimse açmaz. Esnaf da öğrenciye ayak uyduruyor burada.
Ben Cemal Başaran, Aydın Doğugazi Bulvarı'nda on üç yıldır beri buradayım.
Doğu Gazi esnaf olaraktan öğrencileri dört göze bekliyoruz işin gerçeği. Öğrenci Aydın can damarı ya. Öğrenci olmadan bu Doğu Gazi Bulvarı tenha, sakin. İlla ki etkiliyor. Asma kilitleri veriyoruz, ne bileyim zincir öğrencilerimize kilit değişimi, çilingir hizmetleri vererek hareketli oluyor yani.